Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Ship Simulator Maritime Search and Rescue oynuyoruz. Bu oyun daha yeni çıktı. Bir hafta falan olmuştur. İkisinde mi ne çıktı Temmuz'un? Ee, bu videolar tam çözüm ya da oyunu geçemeyenler için anlatma gibi bir şey olacak. Şimdi ilk bölümden The Boy Bumper is Drowning bölümünden başlıyoruz. Bu oyun İngilizcesi olmayanlar için biraz zor. Çünkü sol üstte sürekli telsiz ve o telsizden ne yapman gerektiğini anlatıyor.
M R C C Bremen.
O yüzden
This is the Hermann Marwede.
We received a message from a pilot.
hani ben bu videoyu çekiyorum.
He spotted a cruiser ramming buoy N three.
Yardımcı olurum geçemeyenler için diye.
We suspect the yacht is taking on water.
İzlemek isterseniz de izlersiniz yani.
Could you check it out?
Of course. Hermann Marwede leaving P three.
We're counting on you.
Şimdi biz M R C C Bremen denen merkez gibi bir yerde böyle konuştuk. Bir olay varmış acil. Şu yeşil gösterilen yere gidiyoruz şimdi. Şu bizim gemimiz. Marvede, Hermann Marwede. Ee, oyun Almanya'da mı geçiyor? Almanya'da geçiyor herhalde. Şimdi ben sizi fazla bekletmemek için şuradan Fastest, menüden Fastest bölümüne girerek hızı dört x'e çekiyorum. Buradan dört x hızında gidelim. Şimdi oyunu biraz tanıtayım. Biz ee, kurtarma ekibi gibi bir şeyiz böyle. İlk yardım kurtarma gibi. Herhangi bir olay olduğunda ne bileyim birinin gemisi mi yandı, gemisi mi batıyor ya da gemiden adam mı düşmüş. Hani hemen arıyorlar acil yardım hattını, kaç olduğunu bilmiyorum, sıfır sıfır beş miydi ne? Arıyorlar orayı, biz gidiyoruz böyle. Yine bir olay olmuş ve biz gidiyoruz. Ee, şöyle şeyi tanıtayım biraz. Şurada telsiz var mesela. Telsiz açmak için üstüne tıklıyoruz ya da R tuşuna basıyoruz. Buradan şeyle konuşuyor işte, merkezle konuşuyor.
M R C C Bremen. This is the Hermann Marwede. We're taking care of the crew.
Thanks. Good luck.
Buradan yer bildirimi falan filan yapıyorsun. Şurada draft var. Draft'ın işte senin geminin şeyini belirtiyor. Yüksekliğini falan filan. Burada suyun derinliği. Burada da hızın yirmi beş knot diyoruz şu an. Şurada rüzgar. Hedefe geldim bu arada. Şurada rüzgarın hızı, şurada da akıntının yönü. Akıntı genelde rüzgarla aynı yönden gelir. İşte falan. Şimdi şuradaki gemi herhalde.
Acil yardım talep eden gemi, şey, tekne ya da yat.
I think I can see her.
Bot gibi bir şey, küçük bir şey lan bu.
But it doesn't look good. She's completely underwater.
Şimdi bunun yanına gidiyoruz.
We should check if there are people still on board the daughter boat.
Gazımızı keselim.
I wouldn't wish that upon anybody.
And if we don't find anybody, we should search the area.
Biraz geri. Tamam. Şimdi burayı şey yapmamız gerekiyor diyor. Kontrol etmemiz gerekiyor diyor. Şu gemiyi de kontrol edeceğiz. Bu gemiyi nasıl çıkardım? C tuşuna basınca
Do you see anything?
Not a person in sight, not even in the cabin.
kapak açılıyor, kendiliğinden çıkıyor. Şimdi bu şeyin, botun amacı
Marvita, nobody on board the yacht.
We thought as much.
şu, e, denizde adam varsa şuradaki adam gibi onları kurtarmak.
I'll keep my eyes open.
F ona basıyoruz. Öyle şeye geliyor. Sonra alıyoruz.
We found a person drifting in the water.
Sol tıkla, tıklayınca alıyor.
Copy.
Bundan sonra başka adam.
We've got them on board now.
I'll take care of the person, Pete.
Şurada bir adam var. O adamlar akıllı işte, hani yüzmüyorlar. Niye yüzmüyor?
That makes two castaways.
There seems to be only one other person.
Evet, iki tane adam vardı. İkisini de aldık.
How's the other castaway doing?
Şimdi ana gemimize Herman Marveda'ya geri dönüyoruz.
He seems calm, he's worried about his companion. But according to him, there weren't any more people on board the yacht.
Good, then let's bring both persons on board and back to their mother. Arndt, we've got two castaways and are coming back now.
Dönelim şöyle. Kapı kendiliğinden açılıyor zaten.
Roger. Marwida is ready.
Burnunu soktuğumuzda içeri kendiliğinden gidiyor.
What are our patients saying, Jasper?
The woman is in shock and is really shivering. The man is calm, but is of course worried about his partner.
Şimdi burada e, bize şeye geçmemizi söyleyecek.
They were probably in the water for about half an hour.
First person view'e geçmemizi söyleyecek.
Awareness, breathing, and pulse are all normal.
Buna da şeyle geçiyoruz.
Well, there's plenty of tea for the two of them on board the Marvita.
F on bir tuşuyla ya da kameradan tıklayarak geçiyoruz.
They'll be well again soon, then.
Apparently they've left all of their papers and money on board.
Şuradaydı değil mi benim şey?
Hmm. We can check again to see if we can find anything floating around, but I don't expect there's much chance of that.
Şimdi bunu çekmemizi söylüyor. Buradan sağ tıkla yapacağız ama uzaktayız biraz.
Can we tow the ship?
We'll give it a try.
Böyle biraz gemiye yakın olursak ona halat atabiliriz. Çekmemiz için. Şöyle yakın. Tamam, duralım burada. F on bir tuşuna basıyoruz. Şu işaret gelince, işte normalde şu işaret, bu işaret gelince basıyoruz. Otomatik atıyor kendi o. Şu an, e, şu bota bağlandı. Elimizde olan ip. E, sol tıkla bunu buraya bağlayacağız mesela. Bağlıyoruz.
So, the half-sunken ship is on the hook.
Tamam, şimdi ipi bağladık.
Do you want to tow her into port?
Şu yeşil gösterilen yere gideceğiz.
No, she wouldn't survive the distance. Not just that. The whole paraphernalia will probably outstrip us.
Bir de bir şey var oyun, ne kadar çarparsan çarp hiçbir şey olmuyor.
I suggest a salvage in low water.
Gemiye zarar gelmiyor.
Cool. Where will we take her?
Well, some near buoy N five.
<clears throat> Ee, buradan devam ediyoruz.
Let's go then.
Gemi ya da bot, her ne boksa peşimizden geliyor. Oyunda süre yok herhalde. İstediğiniz zaman istediğiniz şeyi yapıyorsunuz herhalde bildiğim kadarıyla. Hani iki saatte de bitirseniz bir operasyonu yine kabul ediyor diye biliyorum. Ben de oyunu daha iki bininci indirdim. Çözemedim pek.
Is this the place?
It's shallow enough here.
Buraya getirdik.
Are you going to moor the boat here?
Yep.
And then home. I'm hungry for cake.
Sonra buradan şeye gidiyoruz. Limanımıza gidiyoruz. Ve limanda gemiyi bağlayıp duracağız artık. Ve ilk bölümü bitireceğiz. Gemiyi bağlamayı da göstereceğim. Gemiyi illa o yere yanaştırıp ip atıp, e, halat atıp bağlıyorsunuz gemiyi. Yoksa görevi kabul etmiyor. Zaten tutorial'da bunları gösteriyor herhalde ama
M R C C Bremen.
bak radyodan otomatikman rapor ediyor.
This is the Herman Marvida. Heading back to P three. We've got two castaways on board.
Do they need treatment?
Castaways ne demek? Kazazede mi demek?
No, they're doing pretty well now.
What's with the yacht?
The buoy bumper is underwater up to... It's now at buoy N five.
Geldik hacı bekle.
Sounds good.
Bu kadın da bize yazıyor herhalde.
Will do.
Bize hallediyor.
It's not much farther now.
Bilmiyorum artık. Aralarında ileride tuhaf muhabbetler geçiyor. İlk bölümde bir şeyler olmuyor ama göreceksiniz zaten onları. Şimdi geldik. Şuraya yanaşacağız. Yavaşlıyoruz. İniyor, duruyor, buraya. Yanaşmamız gereken yer şurası. Buraya geri geri gireceğiz. Şöyle tamam tamam tamam. Şimdi F on bir tuşuna basıyoruz. Şurada bakın bağlayacağımız yer var. Halatı, halatı atıyoruz. Buraya takıyoruz ve bitiyor böyle. Ee, ikinci bölümde görüşmek üzere.